Sitare Somer olmanın ilk kuralı duygularına hükmedebilmektir. Bir daha düşün. Bunu yapabilir misin? Duygularına hükmedebileceğini bana ispat edebilir misin?
Ben bir makyajımı tazeleyip geliyorum.
Tamam, tamam, tamam lütfen. Lütfen, tamam.
Zeynep. Zeynep.
Lütfen, tamam. Tamam arkadaşlar, tamam. Lütfen, lütfen. Oh, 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 oh.
Vay be. Ne kadar romantik.
Burası kadınlar tuvaleti yalnız.
Ne yapıyorsun sen? Çık dışarı.
Sen ne yapıyorsun asıl onu söyle bana. Sen o herifle ne yaptın?
Bunu nasıl başardığını gerçekten merak ediyorum. Yani beni elimi tuttuğunda bile midesine kramplar giren o kızı herkesin o herifin gözünün önünde beni öpmeye nasıl ikna ettiğini çok merak ediyorum. Hem de kafasına dayalı bir silah olmadan.
<laughs> Belki de görünmez bir silah dayamışımdır kafasına değil ama kalbine. Boş ver hayatım, ben sözümü tuttum sadece, büyütecek bir şey yok.
İnanılmazsın gerçekten. Gerçekten hiç kıskanmıyorsun değil mi?
Ay, kim kimi kıskanıyor? <laughs> Ben hayatım ben. Bu ateşli gençleri gördükçe otuz beş plus halim aklıma geliyor.
Ay yalnız gençlerin ateşi çabuk söndü. Baksana kız sevgilisini öptü. Ortadan kayboldu. Sitare Hanım.
Ne var hayatım?
Bunu söylediğime inanamıyorum ama Doruk Bey kadınlar tuvaletini bastı.
Aa.
Aç şu kapıyı artık, saçmalıyorsun.
Bana saçmalamaktan bahsetme.
Doruk, insanlar kapıdalar ve burası bir kadınlar tuvaleti.
Sen bana bir açıklama yapana kadar bu kapı açılmayacak Zeynep.
Sitare Somer olmanın ilk kuralı duygularına hükmedebilmektir. Bir daha düşün. Bunu yapabilir misin? Duygularına hükmedebileceğini bana ispat edebilir misin?
Benden ne istiyorsanız yapmaya hazırım. Çünkü ben sizin gibi güçlü bir kadın olmak istiyorum. Yeter ki içimden şu zavallı kızı çıkarın.
Yılbaşı partisinde Doruk'un gözleri önünde Ozan'ı öper misin?
Ama ben Ozan'a hiçbir şey hissetmiyorum ki.
<laughs> Ben sana duygularına hükmetmekten bahsediyorum. Sen Ozan'a bir şey hissetmiyorum diyorsun. Kusura bakma Zeynep'ciğim ama senin Sitare Somer olman için daha kırk milyon fırın ekmek yemen lazım.
Öperim. Ben bu duyguları istemiyorum çünkü. Onlardan kurtulmak için gerekirse kalbimi söküp atarım.
Peki, diyelim ki yaptın. Bunun arkasında durabilecek misin? Doruk'un oyununu bozacaksın. Egosunu kıracaksın. Planını yıkacaksın. Sana hesap soracak. Karşısında dimdik durabilecek misin? Duygularını yok sayıp onun seninle oynadığı gibi sen de onunla oynayabilecek misin?
Oynarım. O benimle nasıl oynadıysa ben de onunla aynı öyle oynarım. Sen benden hesap mı soruyorsun? Hı? <laughs> Çünkü ben anlayamadım da. Yani çok saçma çünkü. Yani bu gereksiz öfkeni de anlayamıyorum. Ne hakla? Aramızda bir şey mi var bizim? Beraber miyiz biz? Gerçekten ya an- anlayamıyorum bu öfkeni. Üstelik Ozan var biliyorsun değil mi?
Ozan kim? Hı? O gözümün içine baka baka dudaklarına yapıştığın adam kim? Hatırlatayım sana kim olduğunu. Seni yanlış anlayan adam. Hani seni yatağa atamayınca koridorda yarı çıplak seni kovalayan adam. O adamı öptün sen. Bu adam benim işim. Elini tutarken bile mideme kramplar giriyor. Bunlar senin sözlerin Zeynep, benim değil. Hani o bomboş gözlere artık aşık aşık bakamıyordun. Sahte dokunuşları seni diken diken ediyordu. Bunları sen söyledin. O gözümün önünde dudaklarına yapıştığın adam için söyledin. Şimdi aynı öperken yaptığın gibi gözümün içine bak. Ve bunu neden yaptığını söyle.
Ben ne yapıyorum burada? Hı? Herif tuvalette şov yapıyor. Ben de burada şampanya mı içeceğim oturup?
Hiçbir yere gitmiyorsun. Gel buraya. Daha fazla dikkat çekmeye gerek yok. Gözümüz kulağımız orada zaten. Sakin ol, sakin ol.
Tuvalette arıza varmış diyor tabii yersen.
Doruk Bey resmen kadınlar tuvaletine daldı.
Zeynep gerçekten içeride mi? Zeynep'le Ozan öpüştü.
Burada bir şeyler dönüyor ama hadi bakalım.
Hadi hayırlısı.
Arkadaşlar siz hala neden buradasınız? Hani şirkette başka tuvaletler de var ya, bu hala arızalı dedik. Haydi.
Ay sen içeride olduklarına emin misin? Ay hiç çıkmıyor içeriden.